Piri Reis Gelibolu'da 1460'lı yıllarda doğdu. Amcası Kemal Reis'in yanında denizciliği öğrenerek 14 yıl boyunca her türlü mesleki bilgi ve beceriyi kazandı. Amcası Kemal Reis'le dolaştığı yerleri ve tarihi olayları daha sonra yazdığı Kitab-ı Bahriye'de anlattı. 1486'da Gırnata'daki Müslümanların yardımına koştu, Osmanlı donanmasında önemli görevler üstlendi ve Venedik savaşlarında büyük başarılar elde etti. 1516-1517 yıllarında İskenderiye'yi ele geçiren donanmada komutanlık görevi verildi. Kanuni döneminde Rodos'un fethini gerçekleştiren büyük donanmada da görev aldı. Gemilerinin ihtiyacını gidermesi için donanmayı Basra'da bırakarak ganimet yüklü gemilerle Mısır'a gelen Piri Reis, Basra ile Mısır Beylerbeyi'nin tutumları nedeniyle hapsedilerek Kanuni Sultan Süleyman'a şikayet edildi. Piri Reis, şikayetler sonucunda hizmette kusur ile suçlanarak 1554'te idam edildi. Piri Reis ayrıca Dünya Haritası isimli eserinde 1513'te birincisini, 1528'de ise ikincisini hazırladığı dünya haritalarını yaptı.
İçerik için kanalıma abone olmayı unutmayın.